Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte markete gideceğiz. Tabii bu benim ilk videom ve ondan dolayı gerçekten çok mutluyum. İlk defa video çekiyorum YouTube'da. Şimdi markete gideceğiz. Marketten biraz böyle alışveriş falan yapacağız. Ee, alışveriş yapacağız. Alışveriş falan yapacağız arkadaşlar. Ee, işte alışveriş yapacağız çünkü evde abur cubur yok, bir şey yok. Yani bir şey yok yani. Adam akıllı bir şey yok. Bu şekilde. Umarım videomu beğenirsiniz. Hadi o zaman gidelim. Yalnız çok heyecanlıyım ya. İlk şey.
Uzatma. Uzatma sen sen.
Evet, şu anda hemen dışarıya çıkıyoruz. Gel Zeynep abla, ben kapıyı yığılıp bırakıyorum. Orada en son köpek vardı arkadaşlar. Ondan dolayı korkuyorum. Kapıyı kapattım.
Merve'yi bekleyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi Merve ablamı bekleyeceğiz. Ondan dolayı yani biraz ne bileyim değişik.